Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugünleri Brawl Talk günü ve arkadaşlar tam tamına on dokuz saat sonra Brawl Talk'ımız açık yayında olacak. Arkadaşlar bugün ne size hangi karakter gelebilir, nasıl bir karakter, ücretsiz mi ücretli mi falan vesaire tüm her şeyi anlatacağım. Anlatmadan önce arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir daha bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Diyeceksiniz niye video paylaşmadın? Aslında ben bir tane video paylaşmıştım. Paylaşmıştım derken şöyle olmuş arkadaşlar. E, paylaştı yani çektiğim video bundan bir hafta önce bir tane video çektim. Brawl Talk ne zaman gelecek ve vesaire ne gelebilir. O videoyu yanlışlıkla e, düzenledikten sonra silmişim arkadaşlar ve sildikten sonra üşendim yapmaya. O yüzden de video gelemiyor. Arkadaşlar konumuz o değil. Konumuz şu ki ne gelebilir. İlk önce arkadaşlar burada bir tane Dani galiba şu mavili. Bakın. Arkadaşlar ve arkadaşlar diğer yanda bir tane adam var. Bunlar bunlar arkadaşlar e, savaşıyor ve arkada bir tane karakter görüyorsunuz ve arkadaşlar dövüşle alakalı bir şey olacak ve arkadaşlar benim detayımı çeken bir tane şey oldu arkadaşlar. Bakın burada boks yapıyor arkadaşlar, dikkat ederseniz bakın. Şimdi e, gelin fragmana bir izleyelim. Sesini alayım. Arkadaşlar sesini sizin için aldım. Bakın dikkatli bakarsanız burada Bull'u görüyorsunuz ve Bull'u arkadaşlar biri dövüyor. Benzeyni karakter ve spor yapıyor. Boks. Ve az önce gördüğümüz fotoğrafta da boks da vardı. Yani arkadaşlar Bull Bull'un düşmanı olacak. Yani bu Bibi ile Crow ve Bull'un düşmanı olacak. Yeni bir üçlüye karakteri de gelebilir. Bakın arkadaşlar dikkat ederseniz spor yapıyor. Yeni karakteri dönmek için hepsini yapıyor arkadaşlar. Bakın çok güçlü oluyor. Ve arkadaşlar sinirleniyor. Ve arkadaşlar burada da bir tane detay bizi karşılıyor. Bakın Shelly görüyorsunuz ki Shelly ile savaşıyor. Yani e, bu karakter Shelly'nin ve Colt'un arkadaşı olabilir veya Belle'nin olabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi birazdan da size arkadaşlar bu İngilizce yazıların anlamını size söyleyeceğim. Yani iki yeni karakter olabilir arkadaşlar. Bakın. Ve arkadaşlar burada bir tane fotoğrafta detayımızı çeken bir şey var. Arkadaşlar dikkatli bakarsanız bir tane bar mı diyeyim ne diyeyim arkadaşlar. Yani diyecek söz bulamıyorum ama spor yerde olabilir. Yani kısacası arkadaşlar karakterimiz Bull'un düşmanı ve boksçu. Şimdi arkadaşlar buraya yazılan İngilizce şeyler sizin için hemen çeviri yapın. Arkadaşlar Hyper Make ve Costume and More Roadmap. Yani arkadaşlar diyor ki Hyper Make, yani yeni bir kostüm var arkadaşlar, yeni bir harita, yani giden harita mı diyeyim, oluşturan böyle bir şey yazıyor üzerinde İngilizce arkadaşlar. Arkadaşlar beni şaşırtan bir tane şey var ki arkadaşlar, her Brawl Talk geldiğine yani bir gün kala falan fotoğraf da paylaşıyorlar detay için. Ama bugün paylaşmamışlar. Bu üç gün önce, bu da detay olabilir. Ama arkadaşlar Brawl Stars bizim kafamızı karıştırıyor. Diyeceksiniz niye? Bakın burada mesela mantar falan var. Diyelim mantar sezonu mesela. Buraya geldiğinizde korku oluyor, anlıyor musunuz? Ve yukarıda gemi var. Viking ve bu arkadaşlar çevirdiğinizde Viking oluyor. Yani Viking sezonu mu, korku sezonu mu, mantar sezonu mu, yoksa mı boks sezonu mu, yoksa dövüş sezonu mu? Yani arkadaşlar bunu bilmek çok zor. Yani arkadaşlar bunu anlamak çok zor. Yani anlamak derken, yani zor derken yani anlayamıyorsunuz arkadaşlar. Mesela hep her girelim bakın buraya. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz ki herkes e, mantar hakkında konuşuyor. Yani mantar da olabilir. Yani herkes derken biraz ve arkadaşlar renk girersiniz buraya yani. Burada da box falan diyor ve arkadaşlar dövüşü falan gösteriyor. Neyse arkadaşlar, yani kısa demem o ki arkadaşlar yeni karakter box ile veya bunun düşmanı olabilir. Ve arkadaşlar size videonun sonuna geldik. Arkadaşlar neyse videonun sonuna geldim. Yani demem o ki arkadaşlar yeni karakter Bull'un düşmanı oldu. Küçük bir karakter. Küçük olmasına bakmayarak güçlü bir karakter olabilir arkadaşlar. Box gibi bir şey. Ve arkadaşlar size böyle bir iddia koyuyorum. Eğer yeni karakter gelene kadar yüz abone olursak arkadaşlar bir günde üç üç tane video paylaşacağım veya yeni karakter değil de ikinci karakter gelirse e, herhangi bir gün yani e, o karakter şimdiden söyleyeyim efsanevi olmalı. Eğer efsanevi olursa e, Buzz ve Colt gameplay ikisi bir arada gelecek. Yani böyle bir iddia koyuyorum. Eğer Brawl yani Brawl Pass gelene kadar da yüz abone olursak sizin için bir günde üç tane video hazırlayacağım. Neyse canlarım, videonun sonuna geldik. İnşallah İnşallah yarın arkadaşlar Brawl Talk hakkında bir tane bir tane canlı yayın açacağım yarın. Veya bugün açabilirim ama internete bağlı oluyor veya telefona, bilmiyorum. İnşallah güzel olur her şey. Siz de alabilirsiniz. Ben alacağım. Neyse canlarım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana abone olup like atmayı unutmaya, unutmayalım. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.